Programımızın ikinci menüsü Edit'tir. Edit altından Undo, Redo, Delete, Copy, Paste ve Select All komutlarına erişebiliyoruz. Buradaki ilk komutumuz Undo, yani geri alma komutudur. Örnek için pattern alanından, iki D alanından şu pattern'ı tutup sol tuş ile sürükleyerek yukarıya bırakıyorum. Şimdi bu işlemi geri almak için Edit Undo komutunu veriyorum. Ve böylece pattern'ımı ilk konumuna geri göndermiş oldum. Bir diğer komutum Redo'dur. Yani undo ile yapmış olduğum işlemi tekrar bir tık ileri taşır. Redo komutunu verdiğimde görmüş olduğunuz gibi bu pattern az önce tutup taşıdığım yere geri gitti. Yine undo Kontrol Z, Redo ise Kontrol Y tuş kombinasyonlarıyla kullanılabiliyor. Delete komutuyla sahnedeki nesneyi, şu an sahnede bu pattern seçili. Dolayısıyla edit altından delete komutuyla onu sahneden silebiliyorum. Aynı şey klavyedeki delete butonuyla da gerçekleşiyor. Bunu da hatırlayalım, unutmayalım. Devam edelim. Copy seçeneği sahnede iki D alanında, pattern alanında seçili olan nesneyi kopyalamak için kullanılıyor. Dolayısıyla nesnemi seçiyorum. Edit, copy komutunu veriyorum. Ki kısa yolu Kontrol C görmüş olduğunuz gibi. Paste ise kopyalamış olduğum pattern'ı yapıştırmak için. Şimdi Edit, Paste komutunu veriyorum. Farkındaysanız bu komutu verdiğimde kopyaladığım pattern'ın bir ön izlemesi oluştu. Yansıması ya da iz düşüm diyelim. Dolayısıyla nereye götürüp koymak istiyorsak oraya gidip mouse'umuzun sol tuşuna bir kez basmamız yeterli oluyor. Şimdi onu tekrar silmek için Edit, Delete komutu verelim. Evet, burada son komutumuz Select All, yani tümünü seç komutu. Dolayısıyla Select All komutunu verdiğimde görmüş olduğunuz gibi iki D alandaki bütün pattern'ları seçmiş oldum. Evet, zaten Edit altında fazla bir seçeneğimiz yok. Dolayısıyla bu komutları sahnede ihtiyaç dahilinde kullanabiliriz.